Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bir hafta önce Hiq Nutrition yeni bir ürün tanıtacağını söylemişti ve bu ürünü de yine Testo Taylan imzası ile piyasaya çıkaracaktı. 3-4 gün önce ürününü piyasaya çıkardı. Yine her zamanki gibi bir satış politikasıyla beraber ürünümüz piyasaya çıktı. Aslında 600 TL ama şu kodu yazarsanız 449 TL'ye bu ürüne sahip olabilirsiniz denildi. Testo Taylan'ın Instagram'da bir videosunda bu ürünle alakalı şöyle bir açıklamada bulunmuştum. Testosteron seviyesi düşük, sperm sayısı düşük olan kişilerde gerçekten çok işe yaradığını söyledi. Ve bazı açıklamaları da var yine. Aslında o açıklamalarını da videoya ekleyecektim. Fakat sanıyorum o açıklamalarını kaldırmış Testo Taylan. Neredeyse çünkü çocuğu olmayanlar bu ürünü kullanırsa çocuğu olur diyecek seviyeye getirmişler. Peki bu ürün Testo Taylan adıyla çıkması Hiq Nutrition'a bir artı kazandırır mı? Tabii ki kazandıracaktır arkadaşlar. Çünkü Testo Taylan da bu ülkede şunun farkında. Ne kadar iyi vücut yaparsan yap, ne kadar iyi anlaşmalar yaparsan yap, videolarınız bir yere kadar izleniyor. O da bunun farkında olduğu için izlenmelerini arttırmak adına piyasadan gelmiş geçmiş adından zaman zaman söz ettirmiş influencerları ziyaret ederek aslında videolara bilerek farklı kamera açıları ve farklı konular katarak aslında bu tamamen izlenmeye dayalı bir stratejidir. Bunu da Testo Taylan çok iyi yapıyor. HiQ da zaten Testo Taylan'ın sponsoru. Testo Taylan adıyla da böyle bir ürün çıkarması çok sattıracak olduğu anlamına gelebilir. İnsanlar yeni ürünleri denemeyi seviyor. Bakalım Hiq Nutrition bu çıkarmış olduğu performans ürünü ile gerçekten diğer markalardan çok daha farklı ve performansı yüksek içerikte bir ürün mü çıkarmış? Ben yine ürünü tanıttıktan sonra birkaç tane marka ile karşılaştırmasını yapacağım. Evet, HiQ'nun çıkarmış olduğu yeni ürün arkadaşlar HiQ Alpha T Man. Şimdi dış kaplamanın şurasına da baktığınız zaman minik minik spermler <laughs> koymuşlar sanki. Ben öyle gördüm. Hatta şöyle biraz büyütelim bir bakalım. Böyle mizahla karışık Testo Taylan imzası var burada ve burada küçük küçük spermlerimiz var. Çok mantıklı, evet. Şimdi ürün performansının testosteronunu maksimuma çıkar diyor. Arkadaşlar bu bir hormon değildir. Yine tekrar tekrar söylüyorum. Bundan önceki rehber videomuzda da zaten söylemiştim. Bu tarz ürünler direkt olarak bir erkeklik hormonu ya da hormon değildir. Sadece testosteronu bir miktar desteklemektedir. Üretimini desteklemektedir. Ve zaten testosteron seviyesi ne kadar yükselirse o kadar sperm üretimi de olur. Şimdi burada güç kuvvet de diyor ama Direkt gücü, kuvveti ve performansı da bu ürüne bağlamamak gerekiyor. Ne diyor? Maksimum testosteron diyor. HiQ Alpha T Man erkek sağlığına özel olarak testosteronu iyileştirmek, sağlıklı sperm sayısını ve gücünü arttırmak için üretilmiştir diyor. Yani özel olarak bir içerik yapılmış. İçeriğinde ne varmış? 432 mg tribulus var arkadaşlar. 88 mg çemen otu, yine 88 mg lepidium, 44 mg kırmızı ginseng, 17 mg magnezyum, 5 mg çinko, 3 mg B6, 0.025 D3 vitamini. Yani burada ben özel olarak iyileştirilmiş ya da özel olarak yapılmış bir içerik görmüyorum. Kusura bakmayın. Yani bu yine tekrarlıyorum. Markalara karşı bir ön yargım yok ama siz burada gerçekten çok özel hazırlanmış bir içerik görüyor musunuz? Önce kendinize bunu sorun. Çünkü erkek sağlığına özel olarak testosteronu iyileştirmek, sağlıklı sperm sayısını ve gücü arttırmak için üretilmiştir diyor. Yani burada özel olarak ya da gerçekten titizlikle çalışılmış miligramlar neticesinde iyi hazırlanmış bir içerik göremiyorum ben. Kimse kusura bakmasın. Şöyle bir karşılaştırmasına da bakalım arkadaşlar. Alpha T Man karşılaştırma. HiQ Nutrition'ın Alpha T-Man'inde 432 mg tribulus varmış. X-Pro'nun T-Booster'ında 500 mg tribulus varmış. Yine Protein Ocean'ın Flava'sında T-Prime'da 550 mg tribulus varmış. Big Joy'da 1000 mg tribulus varmış. Yine Hardline'da 1250 mg tribulus varmış arkadaşlar. Geri kalan içerikleri çok eklemiyorum arkadaşlar. Zaten içerik olarak baktığınız zaman neredeyse en zengini T-Booster diyebiliriz. Onun haricinde eğer sadece tribulus odaklı bir ürün almak istiyorsanız Hardline demiş ki kardeşim ben etliye sütlüye karışmam. Benden tribulus mu almak istiyorsun? Ya da vücuduna tribulus mu sokmak istiyorsun kardeşim? Buyur sana 1250 mg en yüksek dozajda tribulus vereyim sana demiş. Yine Big Joy de burada demiş ki ben de sana 1000 mg tribulus vereyim. Ekstra olarak yanında arginin, taurin, lizin, BCA, çinko, 1 gram da protein karışımı güzel bir Tribulus Growth diye bir ürün vereyim sana demiş. T-Booster ekstra L-karnitin koymuş. Yine çinko, B6, B3, Tribulus, 500 mg Tribulus, Lepidium ekstresi, çemen ekstresi, Juju palmi ekstresi, ginkgo ekstresi, deve dikeni ekstresi, epimedium ekstresi yine ekstra olarak koymuş. Yani buradaki en zengin içerik T-Booster'da arkadaşlar. X-Pro markasının. Şimdi bazı markalar videolarımızın altına yorum yapıyorlar. Sen zaten bir sponsorluk adı altında şuraya şunu ekliyorsun. Bakın arkadaşlar, ben en çok yerin dibine Protein Ocean'ı sokarım. Ama her videomda neredeyse Protein Ocean'ı yine eklerim. Çünkü içerik olarak çok zengin içeriklere sahipler. Ve yine ben burada baktığım zaman Tribulus, D3, sırgan, çemen ve magnezyum B6, çinko içerikleriyle beraber HiQ Nutrition'ın Testo Taylan için çıkardığı Alpha T Man T ibareli Tribulus erkeklik hormonu destekleyicilerini eklemek istedim. Şimdi baktığınız zaman Protein Ocean bile yeni çıkmış olan üründen daha zengin bir içeriğe sahip. Çemen ekstratı 400 mg. Burada çemen ekstratı 88 mg.
B6 10 mg, B6 3 mg. Tribulus 550 mg, burada 432 mg. Magnezyum 17 mg, burada magnezyum 250 mg. Çinko 5.4, çinko 15 mg. Yani sen yeni bir ürün çıkarıyorsun, zımba gibi olacak, piyasayı alt üst edeceksin, tüm gençlere hitap edeceksin. 30 yaşından önceki ve sonraki kesime de hitap etmek istiyorsun. Testo Taylan adıyla da böyle bir piyasaya alt üst etmek için giriyorsun. Bir kişinin ismi üzerine bu ürünü çıkarıyorsun. Ama gel gör ki senin ürününden daha önce çıkmış, zaten içerik olarak daha iyi içerikte olan bir sürü ürün var. Göz önünde olan yeni bir marka bu tarz hatalar yapmamalı diye düşünüyorum. T-Booster'a da baktığımız zaman zaten en zengin içerik burada. Ben birçok kez Hardline'ı ve Big Joy'u zaten kullandım. Ama bunları inceleme esnasındayken mesela T-Booster'ı da bir denemek istedim aslında X-Pro markasını gördüğümde. Çünkü ben X-Pro markasının ambalajları yenilendikten sonra da T-Booster'ını incelememiştim. Böyle de bir ürünü varmış. Benim açımdan da görmem iyi oldu. Deneyip bir kullanıcı yorumu da ekleyebilirim daha sonraki videolarda, sosyal medyadaki hikayelerimde de paylaşabilirim. Ama burada baktığımız zaman hani içerik zenginliği olarak baktığımız zaman T-Booster, Tribulus ve Flava HiQ'nun T-Man'inden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü değerleri çok daha yüksek. Ve biz burada odaklanmamız gereken yer eğer Tribulus'sa zaten en düşük Tribulus miktarına da yine bu 4 markanın arasında <laughs> Alpha T-Man kalıyor arkadaşlar. Hatta sadece Tribulus oranında değil birçok vitamininde ve karışımlarında da diğer markalardan miligram olarak çok daha düşük. Peki miligramlar yüksek olunca daha mı iyi oluyor? Hayır arkadaşlar, aslında o maksatla miligramlara çok takılmıyorum. Yani bir işi yapıyorsanız gerçekten hakkıyla yapmanız lazım. Öyle ben zaten bunu AB kişisi için çıkardım da şöyle sallama bir ürün çıkarayım. Zaten bu içeriğiyle değil ismiyle, yani HiQ şunu demiş olabilir. Ya ben içeriğine çok aldırış etmeden zaten içine ben ne koyarsam koyayım Testo Taylan adıyla satılacağı için zaten ben bunun maliyetini çıkarırım. Daha sonradan satılmasa da olur düşüncesine de girmiş olabilirler. Peki fiyat ve servis miktarlarına bakalım arkadaşlar. Alpha T-Man servis miktarına baktığımız zaman HiQ'nun ürünü diğer markalara göre daha fazla. Fakat 480 TL bu kodla satışı 480 TL. Yine lansman fiyatı da olabilir. Normalde 600 TL'ye satılıyormuş. Çok da ucuz da bir ürün değil. Fakat servis sayısıyla bir tık kurtarıyor gibi. Ama içeriklere baktığımız zaman da şimdi daha iyi içeriklere sahip olan ürünler servis miktarları az olsa bile daha iyi içerik sunuyorlar. Bir tık yine ön plana çıkmakta. T-Booster 309 TL'ymiş arkadaşlar ve 30 servismiş. Yine Protein Ocean'ın Flava T-Prime'ı 374 TL ve 45 servismiş.
Big Joy 320 TL ve 30 servismiş. Hardline Tribulus ise 1250 mg Tribulus veririm sana demiş. 389 TL ve 50 servis. Etliye sütlüye karışmam, sadece Tribulus alacaksanız Hardline tercih edebilirsiniz. Güzel bir karışım ve etkili bir karışım istiyorsanız yine T-Booster, Protein Ocean'dan Flava T-Prime, Big Joy'dan da Tribulus Grow'u tercih edebilirsiniz. Fiyatlara zaten baktığımız zaman çok daha makul. Burada yine servis sayısına girdiğinizde aslında Protein Ocean'ın servis miktarı da iyi gibi duruyor. <clears throat> Fakat yüksek miktarda bir Tribulus tüketmek istiyorsanız ve böyle bir planlamanız varsa yani yine Big Joy ve Hardline'ı da tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize yine kalmış. Ben alayım 480 TL vereyim ama servis miktarı benim için önemli, uzun süre kullanayım, 2 ay kullanayım derseniz 480 TL yine Alpha T-Man'i de tercih edebilirsiniz. Ama yine konuyu böyle bir genel olarak toparlamam gerekirse bu direkt olarak bir erkeklik hormonu değil arkadaşlar. Burada eğer bu mantıkta bu ürünleri alıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle boşuna paranızı çöpe atmayın. Yani bu ürünü kullandığınızda vücudunuza ekstra olarak bir hormon girmeyecek. Bu sadece erkeklik hormonunuzu destekleyici, libido yükseltici, yardımcı rol oynayan bir içeriktir. Size gerçekten erkeklik hormonu satılıyormuş gibi lanse ettirilmesine de çok inanmayın. Bunu direkt bir markaya söylemiyorum. Aslında bunu birçok marka yapıyor böyle. İçerikler bu şekilde, servisler ve fiyatları da yine altlarına ekledim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın.